Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Kargo açıyorum. Annem aldı arkadaşlar. Aslında bu videoda annem de olacaktı ama annem şu anda, yani şu an annem şeyde, Dominik'te ve ayrıca da bekleyin kuşum. Aradım arkadaşlar, uyuyormuş. Çünkü saat orada şu anda 7'ymiş arkadaşlar. Evet, ben de dedim YouTube videomdan izlersin, yoksa o da olacaktı. Annem de olacaktı videoda. Ben çok heyecanlıyım. Açalım şimdi. Şöyle. Hemen açalım. Kargo açılımlarını çok seviyorum. Uzun zaman oldu size kargo açmayalı. Hediye paketinde gelmiş. Ya teşekkürler anneciğim. Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin anneciğim. Hediye paketini de saklayacağım. Bir ben bunları açıl. Açıl, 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 açıl. Hemen açıl. Hemen, hemen. Şükür. Arkadaşlar bakın. Aa, arkasında Korece yazıyor. Nece bilmiyorum. Ama çok güzel, hemen açalım. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Minnacık, çok şeker değil mi? Bakın böyle de bir defterim oldu. Çok güzel. Hemen. Şöyle. Sizi seviyorum yazdım bir de. Anne seni seviyorum. Seviyorum. Arkadaşlar çok güzel. Ve bakın nasıl sıkılıyor. Squishy gibi. Çok tatlı bir şey bu ya. Bayıldım. Bakın kalemi de kromili. Minnacık, çok tatlış. Bunun sıkma olayı da çok güzel. Aha size yastık. Çok güzel bir şey. Bence alabilirsiniz arkadaşlar ve yumuş yumuş. Çok güzel de. Ve şöyle arkadaşlar cırt cırttım. Bunun ismini bilmiyorum. Şöyle açılıyor. Sayfaları da çok güzel.
Bakın dinleyin, sesi de çok güzel. Ben bununla çok güzel şeyler yapılır. Hemen şurada şeyleri var. Şöyle anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Annemi buradan çok öpüyorum. Çok seviyorum. Çok teşekkürler. Hemen şöyle göstereyim. Bence alın arkadaşlar. Yani reklam olacak ama bir tık Trendyol'da yazın Kuromili Kuromi yazın. Direkt çıkar zaten. Çok güzel arkadaşlar. Teşekkür ederim. Anneciğim seni çok seviyorum. <laughs> Teşekkürler. Kanalıma abone oluyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirim çanını açıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ciao ciao.